Araç muayene istasyonlarında muayene ücretlerini öderken kredi kartı kullandığınız zaman kredi kartı fark ücreti alıyorlar. Aslında yasal olmayan bir şey yapılıyor. Ancak mahkemeye müracaat edersen bu haksızlığın giderilmesi mümkün oluyor. Ama e, vatandaş bununla gidip uğraşamıyor. Uzunca bir süreç alıyor, masraf istiyor. Dolayısıyla vatandaş bunu sineye çekiyor. Aslında uygulamadaki yanlışlığı belirtmek istiyoruz. Biz diyoruz ki ekmek alırken bile, simit alırken bile ne alırsanız alın kredi kartı kullanıyorsunuz. Esnaftan beyaz eşya alın, efendim giysi alın, ne yaparsanız yapın bunların hiçbirisinde kredi kartına bir fark alınmıyor. Ancak bu uygulama kredi kartının kolaylığını kullanan ancak e, bunu bu şekilde ödemeyi e, yapan insanlara e, yapılan bu uygulama yanlışlığını belirtmek istiyoruz. Yaklaşık otuz dört milyon araç var ülkemizde. Bunların on milyonuna yakını ticari araçlar. Yani birisi e, her sene yaptırmak zorunda. Diğer kesimde ticari olmayan araçlarında bazıları e, iki yılda bir yapılıyor. E, dolayısıyla yeniden değerlendirme de zaten her yıl e, farklı bir fiyat çıkıyor. üç bin küsur liraya kadar yükselen, en ucuzu da bin dokuz yüz lira, bin altı yüz lira gibi rakamlara bağlı olan, e, vatandaşın bu kadar nakit parayı cebinde taşıması da mümkün olmayan veyahut bunları taksitle yapıldığı zaman böyle bir uygulamanın yapılmasının bile yanlışlığı varken siz tutuyorsunuz, e, vatandaş mecbur diyorsunuz, nakit paraya ödeyeceksin, kredi kartı bizde e, bu farkı alırız diyorsun. Git yasal e, hakkını ara diyorsun. Böyle bir uygulama, böyle bir haksız kazancın elde edilmesi, vatandaşın mağdur edilmesi, insanların orada sıraya saatlerce randevulu bir sistem olduğu için e, bunu da göze alamayışını fırsat bilip e, bu fırsattan dolayı da insanlardan e, para alıyorsunuz. Düşünün yani aldığınız paranın miktarını otuz dört milyon diyoruz. Bunların her birinden alacağınız iki lira, üç lira neyse beş liralık rakamların neye mal olduğunu düşünmek lazım. Ee, ilgili bakanlıklar bu konuda yaptırımını bir tanesi dava açtıysa bundan sonrakilerini artık mahkeme vesaireden arındırıp vatandaşa bunun yapılmasının e, önüne geçilmesi lazım. Ya bu e, herkesin bildiği bir şey. Kredi kartıyla yaptı, yapmış olduğunuz alışverişlerin hiçbirisinde bunu ödemiyorsunuz. Sakız alırken ödemiyorsunuz. Otomobil, otomobilinizi e, götürüyorsunuz e, muayene istasyonuna, bu paraları ödüyorsunuz. Yani e, bu meselenin e, tekrar ele alınıp e, ciddi bir yaptırım yapılıp böyle bir uygulamanın yanlışlığını, vatandaşın rahatsızlığının olduğunu ifade etmek istiyoruz.